Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ekim Cumartesi A B D Keeneland'de dokuz koşuluk bir program var. İlk koşu birinci altılı ganyanın birinci ayağı yirmi otuz ikide bir maiden satış koşusuyla başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık üst grup bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi altmış dokuz bin dolar olan Brian Hernandez Junior ile start alacak olan üç numaralı Valiant Price ile başlayacağız. bin iki yüz metre kum pistteki son startında boyun farkıyla üçüncülüğü var. yüz yirmi binlik bir maiden koşuda. Bir numaralı Lady Baron Jimmy Creed yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor. bin iki yüz metre çim pistte son startında bugünkü koşuya, e, neredeyse işte bu maiden koşu, bu maiden satış koşusu. yüz elli binlik bir maiden koşuda ikinci olan bir isim. Bir numaralı Lady Baron. İki numaralı Queen Anne's Revenge Florent Geroux'la şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra on numaralı Weehawken, e, Ricardo Santana Junior'la, dokuz numaralı Frigid Lady Gerardo Corrales'le, o da favori olduğu son startında elli binlik maiden satış koşusunda boyun farkıyla ikinciliği var. bin iki yüz metre kum pistte son olarak altı numaralı Do It Joseph Talamo ile şans verdiğim bir Cairo Prince yavrusu. İkinci koşu maiden satış koşusu yine, e, üç yaş üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşu yetmiş beş bin dolarlık maiden satış koşusu, altmış yedi bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dört numaralı Bet He's Ready Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Son üç startında favori çıkmış bir isim. Bir ikinciliği, bir altıncılığı, bir de beşinciliği var. yedi numaralı Stand for Freedom Julien Leparoux'la start alacak. bir numaralı Derivative Adam Beschizza ile, o da bin dört yüz metre kum pistteki son startında yirmi dokuz Eylül'de yetmiş beş binlik maiden satış koşusunda bir boydan az bir farkla ikinciliği olan bir isim. sekiz numaralı Nimrod, e, ilk kez kariyerinde start alacak olan bir Outwork, ya, Outwork yavrusu, e, Joseph Talamo'yla ve üç numaralı Insolito Gerardo Corrales'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus şartlı bir koşu, bin yedi yüz metre çim pistte start alacak. Koşu yüz kırk bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. dört numaralı Curly Root Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Son iki startında Black Type ve Listed koşularda beşinciliği var. on dört Nisan'da bin yedi yüz metre çim pistte yüz kırk bin dolarlık üst grup bir şartlı koşuyu Luis Saez'le yaklaşık bir boy farkla kazanmış. üç önceki startında bir kırk dört yirmi yedi ile. altı numaralı Park Avenue, e, Jo-, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. O da son iki startında grup iki koşularda start almış. Ondan önceki Black Type koşuyu bin altı yüz metre çim pistte otuz Mayıs'ta Bir boy farkla bir otuz beş on üç derecesiyle kazanmış bir isim. Son olarak bir numaralı Pass the Plate Joseph Talamo ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da bu seneki ilk startında yirmi iki Ocak'ta bin yedi yüz metre çim pistte bir Black Type koşuyu kazanıyor. Daha sonra bir listed koşuda ikinciliği var. bin yedi yüz metre çim pistte yine kazandığı koşunun derecesi bir kırk dört on beş. Dördüncü koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak dört numaralı Twirlet ve on altı numaralı Flying Bessie ekürü olmak üzere toplam on altı isim start alıyor. Bir kısmı yedek bu isimlerin, birazdan göreceğiz. Koşu yüz bin dolarlık bir maiden koşu. on altı numaralı e, koşudan çıkan at olursa start alacak olan Flying Bessie ile ekürü olan dört numaralı Twirlit'le başladık. Bir Twirling kendi yavrusu Joel Rosario ile start alacak. Aynı jokey ile kariyerin ilk startında bin üç yüz metre çim pistte yüz elli binlik maiden koşuda burun farkıyla ikinciliği var. üç numaralı She's Fancy, e, Uncle Mo yavrusu kariyerin ilk startında John Velazquez ile start alıyor. beş numaralı Catskill Humor, Practical Joke yavrusu, o da Florent Geroux'la start alacak. bir numaralı Poblano Curling yavrusu Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak altı numaralı Fearless Viv Francisco Arrieta ile start alacak olan Street Sense yavrusu altı numaralı Fearless Viv son isim bu dördüncü koşuda şans verdiğim. Beşinci koşu Perryville Stakes koşusu, bir listed koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak koşuya gidelim. Koşu iki yüz elli bin dolarlık bir toplam ikramiyesi olan bir listed koşu. Burada da <clears throat> sekiz numaralı Unit Tyler Gaffalione ile şans verdiğim tek isim. E, koşu performansına baktığımızda yirmi dört Eylül'de bin dört yüz metre kum pistteki iki yüz yetmiş beş bin dolarlık üç grup bir black type koşuyu üç boy farkla kazanıyor son startında, favori olduğu son startında. Daha öncesinde bir grup bir koşuda yirmi yedi Ağustos'ta bin dört yüz metre çim pistte ikinciliği var. Yine Tyler Gaffalione ile. Ondan önce de, e, otuz bir Temmuz'da bin üç yüz metrede bir grup iki koşuyu kazanıyor. Onun öncesinde de üç Temmuz'da bin dört yüz metrede bir black type koşuyu bir yirmi üç e, sıfır sekizde yarım boy farkla yine aynı jokey ile kazanmış bir isim. E, oldukça formda bir isim. Bugün de bu koşuyu Tyler Gaffalione ile kazanır gibi gözüküyor. Gunrunner yavrusu.
Altıncı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu yüz yirmi bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. Burada da iki isme yer vereceğiz. iki numaralı Empress Tigress, John Velazquez ile start alacak olan bir isim. Kariyerinin üç startında favori olduğu ilk koşuda maiden koşu yüz yirmi üç bin iki yüzlük bin yüz metre tapeta pistte Kanada Woodbine Hipodromu'nda yirmi iki Mayıs'ta altı boy farkla koşuyu kazanıyor. Daha sonra da bir listed koşuyu yarım boy farkla John Velazquez'le kazanıyor. Önceki startı bin yüz metre çim pistte bir sıfır bir yetmiş derecesiyle. Son startında da e, bin yüz metre çim pistte yine bir listed koşuda bir boy farklı ikinci oluyor. Favori olduğu son startında. Büyük bir ihtimalle bugün de favori çıkacaktır. Ben yanına e, üç numaralı Storm Kiss'i ekliyorum. Quality Road yavrusu Wesley Ward'ın antrenör ettiği bir isim. Gerardo Corrales ile start alacak. O da bin üç yüz metre çim pistteki son startında yüz altmış bin dolarlık üst grup bir şartlı koşuyu bir on beş kırk dokuzla baş farkıyla kazanmış bir isim. on dört Ocak'ta da bin üç yüz metre tapeta pistteki maiden koşuyu kazanmışlığı var. üç numaralı Storm Kiss. iki ve üç bu ayakta yeterli gibi gözüküyor. Geldik yedinci koşuya. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pisti bir şartlı koşu. Günün en karışık koşusu bu gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu yüz on bin dolarlık bir şartlı koşu. Bir numaralı War Campaign ile başlayacağız. Corey Lenari ile start alacak olan. Önceki startında bir Black Type koşuda ikinciliği var. Son startında da yine bir Black Type koşuda baş farkıyla üçüncülüğü var. bin dokuz yüz metre kum pistte. Önceki startı bin yedi yüz metre kum pist. üç numaralı Gate Runner, Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim. iki bin metre kum pistteki kariyerinin son startındaki yüz yirmi binlik maiden koşuyu yaklaşık altı boy farkla iki sıfır iki altmış dokuz derecesiyle kazanmış. dört numaralı Higginson, Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. Favori olduğu kariyerin ilk startında bin altı yüz metre kum pistteki üst grup bir maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla bir otuz altı kırk altı derecesiyle kazanmış bir isim. Daha sonra on numaralı Strong Quality Quality Road yavrusu Mark Casse'nin antrenör ettiği Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde beş kez start almış. İkinci startında on dokuz Şubat'ta bin yedi yüz metre kum pistteki elli beş binlik maiden koşuyu bir kırk dört on bir ile kazanıyor. Daha sonra elli binlik şartlı satış, yüz on bir, yüz on beş binlik ve yüz yirmi yedi binlik iki tane son iki startın şartlı koşularının üçünde, e, baş farkı bir boy ve baş farkıyla ikincilikleri var. bin yedi yüz, bin altı yüz ve bin sekiz yüz metre kum pistte bu son üç startı. Daha sonra dört numaralı Tis Right Time, e, Strong Quality Strong Quality'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de yüz yirmi yedi binlik ve yirmi beş binlik şart satış, yüz yirmi yedi binlik şartlı koşularda ikinciliği var. otuz Nisan'da da bin yedi yüz metre kum pistteki elli binlik bir şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanmışlığı var. dört numaralı Tiz Right Time'ın. Son olarak altı numaralı Filmstar Florent Geroux'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Önceki startında favori olduğu koşuyu dokuz buçuk boy farkla kazanmış bir isim. bin altı yüz metre kum pistte altmış binlik maiden koşu bir otuz beş kırk yedi bitiriş derecesi. Yedinci koşu Raven Run Stakes koşusu, bir grup iki koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu üç yüz elli bin dolarlık bir grup iki koşu. iki numaralı Smash Ticket'la başlayacağız. Kendrick Carmouche'la start alacak olan. Koşu performansı e, geçen sene maiden koşuyu bin metre kum pistte kazanıyor. beş boydan beş boy farkla. Son beş startında da favori çıkmış bir isim. Ona e, maiden koşudan sonra bir grup iki koşuda üçüncülüğü var. Daha sonra otuz üç binlik şartlı altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış ve son startında Black Type koşuların üçünde kazanmış bir isim. bin yüz metreyi bir sıfır dört sıfır iki, bin iki yüzü bir on elli altı ve bin iki yüzü yine bir sıfır dokuz doksan dokuz kazandığı Black Type koşu altı boydan fazla bir farkla son startı. beş numaralı Fingers Cave, Joel Rosario ile start alıyor. Kariyerinin dört startını da kazanmış bir isim. Üçünde favori çıkmış. Kazandığı koşu yirmi bir Mayıs'ta ilk startı bin iki yüz metre kum pistte maiden koşu bir on yetmiş dört. Daha sonra seksen binlik bir şartlı koşuyu dokuz boyla kazanıyor. bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi beş on üç. Daha sonra bir yüz on beş binlik şartlı koşuyu yaklaşık dört boy farkla kazanıyor. bin sekiz yüz metre kum pistte bir elli doksan yedi. Son startında da yine bin sekiz yüz metre kum pistteki Black Type koşuyu yarım boy farkla bir elli bir elli dokuz derecesiyle kazanmış bir isim beş numaralı Fingers Cave. sekiz numaralı Wicked Halo, Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son üç startında iki Black Type ve bir grup iki koşuyu kazanmış gördüğünüz gibi. bin dört yüz metre kum pistteki Black Type koşuyu bir yirmi iki altmış bir ile kazanmış. Daha sonra önceki favori olduğu önceki startında bir Black Type koşuyu yaklaşık beş boy farkla Tyler Gaffalione ile bir otuz altı doksan bir ile kazanıyor. Son startında da bir on on altı ile bin iki yüz metre kum pistteki grup iki koşuyu boyun farkıyla da olsa kazanıyor. Tyler Gaffalione ile start alacak bugün sekiz numaralı Wicked Halo. bir numaralı Union Lake, John Velazquez ile start alacak olan bir isim. Son startında Wicked Halo'nun kazandığı koşuda üçüncülüğü var grup iki koşuda. On, ondan önce pardon yüz on beş binlik şartlı koşuyu üç boydan fazla bir farkla ve doksan binlik maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. bin iki yüz metre bir on iki yirmi dört, bir on bir elli altı kazandığı koşuların dereceleri. Son olarak altı numaralı Colorful Mischief, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir Into Mischief yavrusu Gerardo Corrales ile start alıyor. Son startında bir grup üç koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce bin dört yüz metre kum pistteki yüz on beş binlik şartlı koşuyu bir yirmi dört yirmi bir ile yarım boy farkla kazanmış bir isim. Geldik günün son koşusuna. Son koşu bir maiden koşu, bin sekiz yüz metre çim pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu yüz bin dolarlık bir maiden koşu. beş numaralı Timo ile başlayacağız. John Velazquez'de start alacak olan iki bin metre çim pistteki son startında altmış binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. altı numaralı Good Soldier Tyler Gaffalione ile start alıyor. Onda yüz elli binlik bir maiden koşuda son startında iki bin dört yüz metre çim pistte bir boydan az bir farkla ikinciliği olan bir isim. yedi numaralı Push Button Michael Maker'ın antren ettiği Bodemeister yavrusu Luis Saez ile start alacak. Son olarak on iki numaralı Pancake House Edgar Morales ile bu koşuda şans verdiğim son isim. on üçten itibaren olan isimler koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler, yedek isimler yani. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var, onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule, and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce <clears throat> bugünkü koşular için Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Goddard ve Kim Nelson'ın yorumları ekranda, daha doğrusu seçimleri ekranda gözüküyor. İkinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağı, biraz yavaş geçeyim. İlgilenen arkadaşlar e, videonun bu kısmını durdurmak suretiyle e, seçimlerden istifade edebilirler. Beşinci koşuda ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor malumunuz. Daha sonra onuncu koşuda ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Seçimler ekranda gördüğünüz gibi.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayakta üç numaralı Valiant Praise, bir numaralı Lady Baron, iki numaralı Queen Anne's Revenge, on numaralı Vic E. Hawken, dokuz numaralı Frigid Lady ve altı numaralı Do It. İkinci ayakta dört numaralı Bet He's Ready, yedi numaralı Stand for Freedom, bir numaralı Derivative, sekiz numaralı Nimrod ve üç numaralı Insolito. Üçüncü koşuda dört numaralı Curly Root, altı numaralı Park Avenue ve bir numaralı Pass the Plate. Dördüncü ayak aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağı on altı numaralı Flying Bessie ile ekürü olan bir dört numaralı Twirlet ile başladık. üç numaralı She's Fancy, beş numaralı Cat School Humor, bir numaralı Poplano ve altı numaralı Fearless View şans verdiğim isimler arasında. Beşinci koşu bir listed koşu, sekiz numaralı Günit hata yapmazsa bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Daha sonra altıncı koşuda iki numaralı Empress Tigress ve üç numaralı Storm Kiss önerdiğim isimler arasında. Yedinci koşu bir numaralı War Campaign, üç numaralı Gate Runner, beş numaralı Higginson, on numaralı Strong Quality, dört numaralı Tiz Right Time ve altı numaralı Film Star. sekizinci koşuda da iki numaralı Smash Ticket, sekiz numaralı Wicked Halo, beş numaralı Fingers Cave, bir numaralı Union Lake ve altı numaralı Colorful Mischief. Önerdiğim isimler arasında son koşu bir maiden koşu, beş numaralı Timo, altı numaralı Good Soldier, yedi numaralı Push Button ve on iki numaralı Pancake House önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu ve bol şanslı bir cumartesi günü diliyorum. Hepinize iyi günler.